Ha maşallah ha. Bir tosun daha geliyor bakalım. Buradan parladı ya. Asıl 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 asıl.
Evet, balıkçı Yaşar'ın balıkları bunlar. Bunlar balıkçı Yaşar'ın balıkları bunlar. Sirpocu. Bana ver.
Sirpoçluk mu?
Evet.
He, 20 kiloluk var bayağı. Allah.
Sen mi alsan daha iyi olur acaba?
Ha?
Sen mi alsan iyi olur?
Yaklaştır bakalım biraz daha.
Uyandı. Uyandı bizim balık.
Tamam, sen sirpocu al eline.
Sen al.
Bu balık çok büyük, çok büyük arkadaşlar. Çok büyük. Çok büyük.
Ay yavrum benim. Dur bakayım be. Tamam. O, bu aynalı sazanın gari normal balığı.
Ne? Normal sazan. Normal sazanın.
Bu gari hepsinden de büyük.
Of. Of. Of.
Bu bayağı, bu 30 kilolu var garanti. Ötekinden belki 20 kilo, 25 kilonun üzerinde ama bu 30 kilo garanti var.
Vallahi bu 30 kilo. 30 gelmese de 27-28 kilo garanti.
Aynen öyle.
Anam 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 anam.
İşte bunu. <clears throat>
Kalkar mı lan bu?
Hadi bakalım. Hadi yavrum benim aslanım.
Of of of.
Vay babam vay.
Of. Al kafaya bakayım bir.
Ay babam vay.
Al kafaya.
Aa! Vallahi var 30 kilo bu.
Kalkmıyor ya.
30 kilo var bu balık.
Of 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 of.
Hay yavrum benim be.
Kayın kafası kadar neredeyse ya. Maşallah maşallah.